Şeyh'e yapılan rabıta ve himmet isteme doğru mudur, diyor. Herhalde biraz rabıtanın ne olduğunu e, öğrenmek istiyorum. öğrenmek istiyoruz. Seyircilerimizle biz de öğrenelim. Rabıta nedir? Şeyh'e rabıta yapmak nedir? E, himmet istemeyi biliyoruz zaten. Şimdi keşke bu... Bütün bunlar bizim internet sitemizde geniş geniş var konuda. Tüm detaylar anlatılıyor orada. Delilleriyle her şeyle ben şimdi kısaca bir anlatayım. Rabıta bağ kurmak demek yani meditasyon yani bir şey bir şey Allah'a karşı aracı koyup bağ kurmak. yani Allah'tan gelen feyiz şeyhin vasıtasıyla sana akıyor diye düşünüyorsunuz Şeyhi çok yüce kabul edeceksiniz kendinizde yüce, siz yücelerin yücesi o yücelerin yücesi olacak ve şehten yardım isteyeceksiniz bunun İslam'la uzaktan yakından alakası olamaz. Yani bunun, bu asla olamaz. Bu zaten Rabıta Hinduların yogasıdır. O yoga Halid Bağdadi tarafından getirilmiş. Arapça'ya tercüme edilmiş. Arapça tercümesinin adı Rabıta'dır. Bu konuda değerli bir arkadaşımız Ferit Aydın'ın çok güzel bir araştırması var. Kitap olarak da yayınlandı. Onu bizim Süleymaniye Vakfı'nda yaptığı çalışmayı ee, iki baskıda yaptık. Bizim sitelerimize giren herkes onu bedava indirip okuyabilirler. Yani bunun İslam'la uzaktan yakından alakası yoktur Rabıta'nın. Çok sondaları yani işte iki asır falan olmuştur şeye gireli, tarikatlara gireli. Hinduların yogasıdır yani, bir meditasyondur yani Allah'la kendi arana bir aracı koymaktır ki Allah'ın hiç affetmeyeceği bir suç olur bu yani şirk suçu olur. Öbürü neydi? Himmet. Haa himmet işte. ne demek? Himmet Himmet yardım istemek manasındadır. Tabii bu öyle ha. yani param yok yardım anlamında bir yardım bir Şimdi, şimdi bu konuda bir hatıram var. <laughs> ee, Hac'da işte Arafat'tan iniyoruz, indik falan. Çok erken geldik. Saat 9'du otele geldik. Ya, Mekke'de. Baktım. Bizim genç hacılardan bir tanesi kahvaltı yapmış çıkıyor. Hayır dedi, dedim ben kahvaltı yap. Ne zaman sen geldin dedi. Ben yedi buçukta geldim dedi. E şey, şeyhimin himmetiyle falan dedi. Peki senden önce gelen var mıydı? Vardı. O kimin himmetiyle geldi? <laughs> <laughs> ya peki şey, senin şeyhin nerede dedim. Ya işte dedi, bu sene gelemedi hacı. Peki nasıl burada sana himmet ediyor? Sen inanma işte bu falan böyle. Şey yaptı biraz da böyle zengin kalbur birisi. Dedim ki bak sen etrafında bir, bir, çok hoca var. Ben sen önce şeyine bir selam söyle. De ki bak böyle bir şey olmaz diyor Abdülaziz Hoca. Asla olmaz. Ve dinimizin hiçbir şekilde kabul etmeyeceği bir günahtır. İyyâkeni abudu ve iyâkeni sâin diyorsun. Ya Rabbi kulluğu yalnız sana yapar, yardım yalnız sen isteriz diyorsun. Sen ya ben şey yapmam, ben hocaları toplayacağım gel dedi. Sen siz kendiniz anlaşın. Tamam dedim. Aradan en az 20 sene geçmiştir. topla. toplam. Telefonlarıma bile çıkmıyor. <laughs> Hadi topla bakayım şu hocaları gelsinler de bir oturup konuşalım. Telefonlarıma bile çıkmıyor. Bunlar İslam'la uzaktan yakından alakası olmayan şeylerdir. Bir Müslüman Allah'tan başkasından bu tür yardımları asla isteyemez. İsterse onu ilah yapmış olur. Ne, yap, ne yapmış oluyor? Ne, ne düşünüyor bu? Yetiş himmet ya şeyhim dediği zaman şeyhinin onu duyduğunu düşünmesi söylemez değil mi? Evet. Böyle bir şeyi bir insan duyabilir mi? Uzaklarda iki birisinin sesini insan duyabilir mi? Şu asra seyahatle ilgili bir <laughs> konu. Ondan sonra sizin bulunduğunuz yerde bilmesi lazım. Oraya gelebilmesi lazım. Bu ancak tanrıların yapabileceği bir şey. Halbuki Allahü Teala orada. Sana şah daha yakın. Her şeye gücü yetiyor. Yani Cenab-ı Hak haşa emekli mi oldu ki öbürünü çağırıyorsunuz? O kim? Allah sana şah damarından daha yakınken Allah ve senin arana bir başkasını nasıl sokarsın? Şah damarına küçücük bir iğne batırsan ne olur o insan? Tam da bu noktada bağlantılı o zaman onu da geri gelmişken sorayım. Bu şefaat meselesi. Hı hı. O zaman ben sana sorayım. Sen bana sorma. Yani e, burada sen nasıl düşünüyorsun diye sormayacağım. İnsanlar nasıl benim, düşün... benim nasıl düşündüğümün de bir önemi yok. Ben ilahiyatçı değilim. Yok. İnsanlar şefaat'i nasıl algılıyorlar? <laughs> şöyle söyleyeyim işte yani, bir... siz Peygamberimiz... gireceksiniz. Biraz günahınız falan varsa peygamberimiz ya da şey ne yapacak yani, ya da hadi, şey. ya da Allah'ın veli kulları e, ne yapacak? Şöyle söyleyeyim. E, hani karikatürize edeyim. bu mesele karikatürize edilmez ama hani beni bağışlasınlar siz de bana cevaz verin tefe koymasınlar. Bir parça torpil gibi bir şeylerdi değil mi? Yani bir kurtarıcı araması, araması değil mi özet olarak? Evet. Yani beni kurtar değil mi? Günah var. O diyecek ki bu hani yani başka türlü ifade değil mi? Yani kontenjandan istifade etmek gibi bir Mesela şey. Mesela bir şey hatırıma geldi. Bir ilahi yetiş ya Muhammed bugün imdat günüdür diye değil mi? Yetiş İmdat ki yetiş. Siz ne zaman birisine yetiş diye bağırırsınız? İmdat. Yani zordayken. Çok zordasınız. Mesela bir aslan sizi yakalamaktadır İyice. ya da bir kurt vardır, bir ayı vardır falan. Yetiş, imdat diye bağırırsınız. Peki ahirette kim kimden korkarak bağırıyorlar? Şimdi Allah onun cezasını verirken peygamberi çağırmış He, ne, ne olacak yani? Kimin elinden kurtaracak peygamber? Yani haşa Allah'ın elinden kurtarır. O zaman mi? demek ki Allah'tan daha güçlü olması gerekmez mi? Allah'tan daha merhametli olması ama, gerekmez ama bu, mi? bu çok e, uç bir bakış. Biraz uç değil ama bak ha, gelenek böyle ama. Ben şöyle sorayım, yumuşatar gelenek böyle. He, yumuşatarak sorayım. Hz. E, Hazreti Peygamber e, Allah katında önemli bir e, kişilik. Dolayısıyla hani e, onun e, ifadelerin başı onun ricasını kırmaz bakışı var. Yani tamam. onu ıı, tamam da nasıl bir rica o yapacak? Yani. Bir, bakın şimdi e, mesela hani elinden çok kurtarmak bizim, bizim gibi her gün her gün, her gün okuduğumuz her gün okuduğumuz her namazda hemen hemen okuduğumuz da yeter kürsi var değil mi? Orada diyor ki Allah menzellediği şefaa'u indehu illa bi Allah'ın yanında şefaat edecek kimmiş? Allah'ın izin vermesi şeklinde olursa başka sonra orada kalmıyor diyor ki ya'lemu beyne eydihim ve ma Allah onların ne yaptığını ne yapmadığını bilir. Ama peygamber bilemez ki. Peygamber insanların kalbini bilmez. Kalbini bilmediğiniz kişiye nasıl şey ya Rabbi sen bilmesin bu çok iyidir mi diyecek. Allah her şeyi biliyor. Dolayısıyla böyle bir kurtarıcılık yok. Mesela şimdi her koyun kendini bacağına asacak. Orası için geçerli bir şey olsa gerek. herkes tek başına e, hesap verecek. Ben yani şu var e, mesela yalnız demeyeyim de yani bunu destekler mayet. O kadar çok ayet var ki. Gör ki, e, şeyde İnfitar suresinin sonunda e, ki işte Kur'an 30. cüzdedir o. Yevme la tenfe'u nefsun li nefsin şey'a. O gün hiç kimse, hiç kimse lehine hiçbir şey yapamayacak. Yani hiç kimsenin hiçbir konuda hiç kimseye yardımı menfaati olmayacaktır diyor. Bunu söyleyen Allah-u Teala. وَالْاَمْرُ يَوْمَ اِذٍ لِلّٰهِ O gün emir ve irade Allah'a mahsustur. Peki şefaatle ilgili hadisler ve ayetler var. Onlar ne olacak? Var. Şimdi Allah koyduğu kural gereği bazı kimselere şefaat izni verir. Ama o nasıl? La yemlikun eşşefaate illa limen edine lehur <laughs> rahmanu ve radiyya lehu kavle. Yani o şeyler şefaat edecek durumlar. Allah'ın izin verdiği ve kendi lehine söz söylenmesine müsaade ettiği kişiler için ancak şefaat olur. Kimdir onlar? Yani Allahü Teala diyecek ki Turgay gel şuna şefaat et. Ya Rabbi öbürüne hayır. Kimdir onlar? Onlar şunlar, Peygamber Efendimizin bir hadis şerif var, işte şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenler içindir. Büyük günah işlememiş olanların şefaati ihtiyacı yok ki zaten. Neden yok? Allahü Teala Nisa suresinin 31. ayetinde diyor ki, إن bu kaba ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا eğer yasaklandığınız günahların büyüklerini işlemediyseniz küçüklerini örter görme istiyor ve sizi çok güzel bir konuma getiririz ben büyük günah işlemediysem Allah da küçüklerini görmem dediyse benim şefaat ihtiyacım olur mu? yok, ha, yok. A, büyük günah işlemişsem Büyük günahların en büyüğü var şirk. Allah şirki bağışlamam diyor. Şirkin altındaki günahı da koyduğu bir kurala göre bağışlar. O limen yaşa veya firmadune darike limen yaşa da Allah koyduğu bir kurala göre bağışlar. O da öyle şey değil. Her şeye bir kural koymuşlar allah Teala. İşte o büyük günah işlememiş olan bir kişileri bağışlamak istemişse onun detayları tabi var. Kur'an-ı Kerim'de bütün detaylarını Cenab-ı Hak anlatmış. Bu da yine bizim sitemizde tüm detaylarıyla anlatılıyor. Ha, o zaman ya Muhammed gel sen şunlara şunlara şey. Yani ne demek şunların cennete gire gireceğini, sen bildir. Neden? Çünkü o bütün insanlığın bir arada olduğu yerde Allahü Teala ona değer verdiğini göstermiş oluyor. Sadece Peygamberimiz değil daha birçok kimse. Mesela Araf'ta bir takım rical vardır herkesini, herkesin simalarından tanırlar diye. Her devrin şahitleri vardır ve onlar, bunlar Allah-u Teala takım şeyler verir. Ama bu insanların o kişileri seçme hakkı yok. O kişiler Allah seçir. Mesela bir ayette de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Yani insanlar cennete gitmiş olan kişilerin babalarından, soylarından durumları uygun olanları o cennetteki kişiyi razı etmek için Allah onun yanına gönderir. O zaman şu şu, şu durum uygundur. Onu cehennemden ceh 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 çıkarır onları gönderir. İşte bu da bir çeşit şefaat olabilir.